Hoca Nazi nerede bu Jane Conta? Fanatik TSM alamaz. Bu seni alamayacak. İnanın babaya. Kasadim mi? Babaya bu sezon inanın ya. Ben size 2500 dolarlık kapının anahtarını verdim elinize. Bir tane daha. Tertemiz tertemiz. Bir yakalarsam kulaktan. Kimmiş jungle var. Hiç sorunlu hiçbir şey yapamam. Jungle yokmuş gibi iler. Okey. Jungle yokmuş bak. Zong. Jungle yokmuşçasına beyler. Hiç sıkıntı yapmayın. Karşı vay varsa eğer hiç sıkıntı yapma. <laughs> Hoca Nazi. <laughs> Oğlum bu kadar erken gelemez bu ya. Bu kadar erken gelemez abi. Hiç sıkıntı var mı? Sıkıntı yok şu an. Varsa söyleyin bana. Yine mi öldük? Kardeşim Lee Sin. Kha'Zix misin? <laughs> Dog ne oldu Dog? <laughs> Okey oğlum doglar. Shut the f up lan. Shut the f up lan. Hadi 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 abicim hadi. Hadi dalganıza bakın hadi. Ne oldu? Sinirlenmiş. <laughs> Oğlum Peksimet mi kurtardı orada beni? Doglar şu an kan ağlıyor. Bu conta biraz fazla olmaya başladı bu. Şöyle koyuyorum. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Abi herkes oyunu şu ruhlarla konuşuyor. Ne zaman vereceksin yahu demiş. Ha onun videosunu çektik. Gelir yakında. O modele markadan diyorsun yani sen bana. Şöyle rezalet bir build'a doğru yöneldik. Orada millet PC5'tik ne demiş? PC5 X5 hocam bizde o kadar yok ya. Biz kendi çapımızda şu aldığım ekipmanlar bile inan 4-5K ediyor. Ben sana söyleyeyim oranın toplamı. Hocam anlatabildim mi yani ben sana? Biz kendi imkanlarımızı gri anları Eko Korko punto de sembra gisiro sen orada sen bura. Hayırlı cumalar. Hoca Nazi.
Hadi kanka gel artık ya. Okey. Anasını. O kim lan? Oha kardeşim midden de W atma buraya ya. Conta. Contas oradan da buraya şey atma yani. Güzel flash'ını alıp kestik bile kasetini. Buna. Geri zekalı seni. Bitti mi item? Şunu şöyle koyduk. Bir tane pink ward alalım bakalım. Teleportumuz var beyler. Bir bota roam, moam şekli. Lan! Sakin olun çocuklar. Vay bot. Oğlum az önceki roam'ım efsane değil miydi bu arada? Herif teleport mu bakıyor? <laughs> Ulan ne vurdum lan? Hoca nasıl? Beklenmeyin demiş yani. Oy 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 oy. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Aa Dog'a bak. Beleşçi Dog geldi yanımıza. Drake'i alıyoruz. First Tower alıyoruz. Allah Allah. Dog'a bak. Baktı 160 var, hemen nasıl atladı Dog? Nereden gördün abi sen buraya ya? Hoca Nazi Ignite bitiren oldu ya biz orada bitiren şey. Neyse. Ona da okeydi oğlum. Ona da okeydi. <laughs> Ona da okeydi oğlum Keno. Biraz da baba tapa kaçar. Baba biraz tapa doğru yöneldi. Hoca Nazi. Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Nereye atladın? Ay ay ay. <laughs> Bir tane daha vurayım. Yapacak bir şey yok. Limitleri zorladık limitleri. Yapacak bir şey yok yani. Bizim Eko bir tık kalın geldi ya Rusya'ya. Buradan oğlum buradan git ha. Kalın geldi, kalın geldi bir tık. Bir tık kalın geldi, kalın Rusya'ya. Kalın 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 geldi. Arda Uysal. <laughs> Neredesin lan sen Arda Uysal? Hoca Gavalla Gavalla. Abi ben Arda Uysal niye sövün abi bana? Hadi bak dalgana kardeşim. Lan. Oğlum sizin belanızı hayırdır lan?
Hadi ben daha ne yapacağım ya? Kaç kanalı senin kaç? Dın dın dın. Kenan Bey nasıl sizin gibi ek oynayabilirim? Birkaç taktik verir misiniz demiş kardeşim. Bize doğuştan yani doğuştan bazı yetenekler biliyorsun doğuştan başlar. Ben buna inanırım. Bize de bu yetenek icabında şey olmuş, anladın mı? Entegre edilmiş diye düşünüyorum ben, nacizane fikrim. Bize de doğuştan bu entegre edilmiş yani. Kimisine para, kimisine tip. Bize hem tip hem tip hem yetenek yani icabında, anladın mı kardeşim? Tamam oğlum, sakin olun oğlum. Tamam, korkmayın oğlum. <laughs> Ha, saçtan alınmış biraz. Bir tık saçtan alınmış, yapacak bir şey yok. Saç yerine daha baflı şeyler. Karles 370 yollamış, ne demiş? O ses ne ya? Anlatabildim mi kardeşim? Saçtan az gelmiş. <laughs> Abi Among Us var mı yok mu bu gece, ne dedin o işe, YouTube içerik misal demiş. Bakarız gece, duruma göre bakacağız. Yo gece bakarız. Bakarız demek yok demek değil yani bizde. Onu conta çiftçi uydurdu. Aa! Bu ne? Ne oluyor lan? Buna? Oy! Kalın geldi, kalın geldi. Kalın geldi, kalın. Kalın geldi Rusya'ya. Gel koçum buraya. Hop bir anda kuleye aldık. Hadi be. Ulan vallahi yakılıyordum ha. Tamam kankam. Tamam canımcığım. Babanın damage'e bakar mısın babanın? Ne oluyor da? Hoca Nazi. <laughs> Döşüyor oğlum talon. Zong. Talon dövüşüyor oğlum. Baba kaçar artık o da işim. Ölmeyin kardeşim öyle. Ölüş mü var? Kazo döşüyor oğlum sen de. Zong. Helal. Kalın geldi, kalın geldi. <laughs> Rusya'ya kalın geldi biraz, kalın. Kalın geldi, kalın geldi. Oh. Hello. Hello, hello. O kim lan? Tamam bir sal artık la bebe.
Herif ama sabahtır benden odaklanıyor ya. Hala hala. Devam baba. Lan sonra ne yapıyorsun ya? Baba devam baba. Oğlum kuleyi alın bari. Nasıl? Oğlum nasıl bir saniye? Orada bir şeye ters giden bir şey. Swain'i nasıl çekti kendisine? Stun yememiştim oysa ki. Hoca Nazi. Seriyor biz. Balona girdik mi bir anda? Balona girdik mi bir anda? Geldi baba. Baba bak tarayıcımızı da açtık. Dog Kha'Zix orada farm alsın. Ne oluyor? Kargalar geldi. Kargalar geldi. Kargalar geldi. Farm'a devam ki moruk. Farmla baba. Bak baba kuleye tek atar. Zonk. Devam oğlum. Kalın geldi kalın. Bir daha eko aldırtmayın bana. Oyunlar kolay oluyor. Eko aldırtmayın bir daha. Ay. Ay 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 ay. Ay ay ay. Gel lan buraya. Oğlum ölüyorum. Aynısı anladım. Aynısı. Poyraz son hoş geldin, eyvallah sağ olasın amigos. Damız bu hoş kardeşim, hoş geldin, eyvallah sağ olasın. Ya sal beni ya. Kalkan da alamadık bak zaten. Bir salla beni bebe. Hadi oğlum takım biraz bensiz iş yapıverin hadi oğlum. Yine 4'e 4 kaldık ya. Ya şu Swain oğlu sanırsın şeyi. Neydi o Game of Thrones'taki buzul şeyleri savunanlar? Lan oğlum Nightwalker falan ne manyak mısınız siz ya? O savundukları yerin adını soruyorum ben. Mordor diyor. <laughs> Kardeşim. Aha, aha. Jon'un savunduğu yer. Uludağ yer. Van'dı ha, Winterfell, Winterfell. Aynen aynen ha. O taraf o taraf. Winterfell. <laughs> Ha, sanki orayı savunuyor ya contası. <laughs> Rahatladık rahatladık. Bir tık hatırladık rahatladık. 4 direkt mi? Vurduğum yer yanıyor ha. Derken ananı avradını. Döşe buna, döşe buna kral.
Kral dövüşüyor buna. Oğlum kill salın lan. Koyduğum yer yanıyor bu arada. Ne var kardeşim? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Sen ne hayırdır burada? Ne arıyorsun sen ya burada? Hoca Nazi. <laughs> Oğlum öldürün lan şunu. Bitir. Bitir oyunu. Oyunu bitir abi. Bravo. Bravo. Davay. Davay mor. Davay mor. Bariyer de geldi, görüyor musun? Tak. Ay YouTube arkadaşlar. Like tuşunu görür gibiyim bak. Bir kez basıyorsun. iki kez basma. Ya 3 ya 1. 2 basma.